Burası Ketenli. Bildiğimiz adıyla Çalmanta. Çalmanta'dayız. Demiştik ki mobil konkasör hizmete ilk Çalmanta'da başlayacak. Ketenli'de başlayacak ve belediyemizin hurdalığından, hurda araçlarından, hurda malzemelerinden imal ettiğimiz, imal ettirdiğimiz, yaptırdığımız mobil konkasörümüz şu anda Çalmanta'da hizmet ediyor. Vatandaşımızın hizmetine açmış olduk. Vatandaşımıza bu hizmeti kazandırmış olduk. Sizin de gördüğünüz gibi bu üretimi yerinde yapıp malzeme üretip yerinde arazi yollarının ve ihtiyaç olan malzemenin yerinde üretimiyle ilgili israfı önlemekle ilgili bir hizmeti vatandaşlarımıza kazandırmış olduk. Mutluyuz. Daha önce Gölyüzü'ndeki belediyenin kırıcısında üretilen malzemeyi şu anda Ketenli'de mobil olarak üretiyoruz ve bütün yayla yolları, diğer yolları, bütün çalışmaları bu malzemeyle yapacağız ve bu bize çok büyük bir tasarruf getirecek. Bu konkasörü bütün mahallelerimize taşımak suretiyle yerinde üretim yaparak ciddi bir tasarruf elde etmeyi ve bu tasarrufla halkımıza daha fazla hizmet etmeyi amaçlıyoruz.